Renderforest dot com.
Merhaba sevgili gençler. Bugün beşinci ve altıncı sınıflarımızın ortak konusu olan was were üzerinde duracağız. Evet. The past simple form of the verb to be, was, were dediğimiz İngilizce'de was, were, am, is, are yardımcı fiillerin geçmiş zaman halleridir. Yani neydi? Am, is, are'ın geçmiş zaman halleridir dedik. Evet. Was tekil öznelerle, were çoğul öznelerle kullanılır. O zaman öznelerimizi bir hatırlayalım. Neydi? Ee, hani tekillerde was dedik. I, he, she, it ile was. Yani am, is'in karşılığı was. E, we, you, they e, çoğul olan öznelerimiz ve are'ın karşılığı da were'dür arkadaşlar. Evet. Am, is, are, was, were yapılarını karşılaştıralım. Am, is, are yapılarını şu an ve genel durumumuzla ilgili değerlendirmeler yaptığımızda kullanıyorduk. Was, were yapılarını geçmişle alakalı değerlendirmelerde kullanıyoruz. Evet. Şimdi e, was, were ile am, is, are'la was, were'ü hmm, şöyle bir karşılaştıralım. Now I am in Trabzon. Ne diyor? Şu anda ben Trabzon'dayım. Last year I was in İzmir. Geçen yıl İzmir'deydim. O zaman arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi am, şuradaki am e, geçmiş hali ne oluyor çocuklar burada? Was. Evet. You are ten years old. Sen on yaşındasın. Last year you were nine years old. Geçen yıl dokuz yaşındaydın. Evet. He is very happy now. O şu anda çok mutlu. Yesterday he was so sad. Dün çok üzgündü. Evet. She is slim now. O şu anda zayıf. She was fat two years ago. İki yıl önce neydi? Şişmandı. Evet. Bakın zayıf, şu anda zayıf, şişmandı. Is, was olmuş. Evet. It's cold today. Bugün hava soğuk. It was sunny yesterday. Dün güneşliydi. We are at home now. Şu anda biz evdeyiz. We were at work at months ago. A month ago. Evet, ne diyor? Bir ay önce işteydik. Şu anda evdeyiz. Evet.
They are at the theater. Onlar tiyatrodalar. Şu an için konuşuyoruz. They were at the shopping mall last night. Geçen akşam da neredeydiler? <clears throat> Alışveriş merkezindeydi. Evet. Yine cümlelerimiz var bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Öznelerimizle kullanımını bakalım. I was twenty years old. Değil mi? Ben yirmi yaşındaydım. You were at the cinema. You was kesinlikle olmaz, değil mi? Sen sinemadaydın. He was a fast driver. O hızlı bir sürücüydü demek istersek. She was beautiful. O güzeldi. O güzel demek için ne yapacağız? She is beautiful. O güzeldi. She was beautiful. Evet. It was snowy. Karlıydı. Evet. We were in front of the hospital. Biz hastanenin önündeydik derken. You were happy. Siz mutluydunuz. Şimdiki zaman için ne diyebiliriz? You are happy. Evet. They were honest. Onlar dürüsttüler şeklinde. Evet. We form negation by putting not after was were demişiz. Ne diyor? Olumsuz cümleler yapmak için was were yapılarının sonuna not eklememiz yeterlidir. Was not veya were not şeklinde e, getirirsek olumsuz cümle yapmış oluruz. Bu yapıların kısaltma halleri nedir? Wasn't, weren't olarak çok daha yaygın kullanılıyor. Evet, şimdi de olumsuz cümle örneklerine bakalım. I wasn't in İzmir. Nedir? Ben İzmir'de değildim. Evet. You weren't, you, you were not dediğimiz kısaltması neymiş? You weren't at home. Sen evde değildin. He wasn't three years old. O üç yaşında değildi. She wasn't single. O bekar değildi. Evet. It wasn't hungry. O aç değildi. We weren't in Trabzon. Biz Trabzon'da değildik. Olumlu cümle yapmak için ne diyeceğiz? We were in Trabzon. Evet. You weren't generous. Siz cömert değildiniz cümlesini kurarken bu şekilde. They weren't successful. Onlar başarılı değillerdi. Evet. Burada da ne diyor? We form question by putting was were before the subject pronoun diyor. Yani diyor ki biz soru cümlesini yaparken de özne ile <clears throat> e, was were yardımcı fiili yer değiştirir. Yani was were başa gelir. Bakalım.
Evet. Were, soru sorarken were başa geçmiş. Orada you olduğu için were'le, değil mi? You'nun karşılığı neydi? Are haliyle de burada were kullanılır. Were you at the party? Sen partide miydin? Short answers dediğimiz kısa cevap yes I was. Evet demek istersek yes I was, değilsek no I wasn't şeklinde cevap veriyoruz. Ama uzun cevap verme ihtiyacı duyarsak da ne yapacağız? Yes, I was at the party. Evet, partideydim. No, I wasn't at the party. Partide değildim. Hayır, partide değildim gibi. Ama arkadaşlar, yabancılarda genelde bu tip soruların cevabı kısa cevaplar veriliyor. <clears throat> Evet, birkaç tane de örnek bakalım. Was Yakup at home yesterday? E, Yakup dün evde miydi? Yes, he was. Olumlu vermek istersek. Olumsuzsa ne diyeceğiz? No, he wasn't şeklinde. Was the meeting good? E, toplantı iyi miydi? Yes, it was. Evet. No, it wasn't. Hayır. Evet. Was your father? Evet arkadaşlar, şurada dikkat etmemiz gereken, bazen öğrencilerim boşluk doldururken oradaki your'u görüyor, direkt were koyuyorlar. Were your. You ile karıştırıyor. Burada diyor ki your father diyor. Yani senin baban diyor. Nedir? Kim o, değil mi? Onun karşılığı neydi İngilizce'de? He. O zaman he'nin alabileceği yardımcı fiil nedir? Was'dır. Onun için buraya dikkat edeceğiz. Was your father a teacher? Baban öğretmen miydi? Yes, he was veya no, he wasn't şeklinde cevap verebiliriz. Evet, şimdi burada diyor ki we use a simple past for action which finished and definite state time in the past. Yani demek istiyor ki e, biz was were'ü geçmiş zamanda olup biten eylemler için ve tarihi belli olan, zamanı belli olan eylemler için kullanıyoruz diyor. That is, we know when the action happened ve haliyle de bu eylemin ne zaman yapıldığını biliyoruz. Evet, bakalım. O zaman nedir? <clears throat> Geçmişte biz tarih vererek konuşuyorsak İngilizce'de neydi? Time expression'lar kullanılır, değil mi? Şimdi was were ile kullanılan zaman ifadelerini inceleyelim. Bunlar neydi? Last. Last dediğimiz geçen anlamına gelen. Last day geçen gün. Last week geçen hafta. Last month geçen ay. Last year geçen yıl gibi. Last century geçen yüzyıl. Hatta mevsimlerden de bahsedersek last spring, last summer, last autumn, last winter gibi cümlelerin sonunda veya başında fark etmez ama genellikle sonunda da kullanıyoruz. Zaman ifadeleri önemlidir.
Diğer bir zaman ifadesi ago dediğimiz önce anlamına gelen seven hours ago, two days ago, four weeks ago, three months ago ya da five years ago gibi beş yıl önce, dört hafta önce gibi e, zaman ifade ederken kullanabiliyoruz. Evet, past dates dediğimiz geçmiş tarih, tarih vererek konuşuyorsak mesela yesterday, dün, the day before yesterday, dünden bir önceki gün demek istersek, hani August twenty-first dediğimiz eski bir tarihten bahsediyorsak, işte Ağustos'un yirmi birinde işte İstanbul'a İstanbul'daydım demek istersek mesela. In two thousand fifteen, işte iki bin on beşte gibi tarih veriyorsak. During two thousand ten, yani on iki, ay özür dilerim, iki bin on yılı boyunca yani demek istersek. Bir de when I was a child gibi, ben çocukken gibi e, tarih veriyorsak. Çünkü ne dedik? E, was were yani geçmiş zaman, simple past tense daha doğrusu, e, geçmişte olup biten ve zamanı belli olan durumlar için konuşuyoruz. Evet, şimdi örneklerle devam edelim. They were in Istanbul last week. Ne diyor? Onlar geçen hafta İstanbul'daydı. When? Ne zaman? Geçen hafta. Evet, geçmiş zaman, tarih belli. Yakup was at the shopping center yesterday. Yakup dün alışveriş merkezindeydi. Ne zaman? Dün. İrem and Gökçe were at the fun fair last month. İrem ve Gökçe geçen ay e, neredeydiler? Luna Park'taydılar. Ne zaman? Geçen ay. Ahmet was at the palace two years ago. Ahmet iki yıl önce saraydaydı demek isterken ne zaman? Two years ago. Evet, şimdi <clears throat> soru ve cevap şeklinde gidelim. Were there? Çocuklar aslında bu nedir? There is, there are hatırlıyoruz değil mi? There is neydi? There are neydi? Var anlamı veriyordu. Veya yok demek istersek ne diyorduk? There isn't, there aren't diyorduk. Haliyle e, nedir? Am is are'ın geçmiş hali were olduğu için there is, ondan hatırlayalım ya da there were. İşte burada diyor ki were there smartphones fifty years ago? elli yıl önce cep telefonu var mıydı diye soruyor. Düşünelim, yoktu. Nasıl cevap vereceğiz? No, they weren't. Were there cars fifty years ago? elli yıl önce arabalar var mıydı? Yes, they were. Daha eskiye dayanır değil mi?
Evet. Were there laptops fifty years ago? elli yıl önce dizüstü bilgisayarları var mıydı? No, they weren't. Hayır, yoktu. Were there glasses fifty years ago? Ee, elli yıl önce gözlük var mıydı? Yes, they were. Şimdi şurada kafası karışmış e, sözcükler var. Biz bunlarla kurallı cümle kurmamız lazım. Birazcık bir bekleyelim, düşünelim. Nasıl cümle kuracağız? Evet. Evet. Where, e, yani W H question'lar her zaman başa gelir. Soru. Şuraya soru işareti koymayı unutmuşum. Bu soru cümlesi. Where sonra neydi? Was başa geçiyordu zaten soru cümlelerinde. Bedirhan subject oluyor. Where was Bedirhan last Sunday? Geçen pazar Bedirhan neredeydi? He was at home. O evdeydi. Students were, were ago three weeks diye gene karışık. Kurallı bir cümle kurmak istersek artık biliyoruz. Evet, ne yapacağız? W H ile sorulduğu için onu başa alacağız. Sonra yardımcı fiil gelir. Sonra evet özne gelir. Sonra da devam. Bakalım doğrusuna. Where were students three weeks ago? Üç hafta önce öğrenciler neredeydi? They were at school. Onlar okuldaydı. Evet. Was last week Meryem were. Gene kafa karışmış burada. Düzeltelim. Hemen W H'i başa alalım. Sonra yardımcı fiilimiz gelsin. Evet, was. Sonra Meryem öznemiz. Sonra da zaman ifadesi. Evet. Where was Meryem last week? Geçen hafta Meryem neredeydi gibi. Evet. Evet sevgili gençler, bugün beşinci ve altıncı sınıflarımızın ortak konusu olan was were'ü e, anlattım. Umarım sizin için yararlı olmuştur. E, bol bol kelime ezberlerinizi yapın yeni ünitenin. E, bol bol testlerinizi çözün. E, tekrarlarınızı yapın e, diyorum ve e, hoşça kalın.